Evet arkadaşlar, yine bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyim. Ne yapacağız? Biraz kupa kazalım ya. 8 galibiyet serimiz var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Amber oynuyoruz her zamanki gibi. Bu arada Amber'ı tüm güçlendirmelerini aldım. Umarım güçlü olmuşuzdur. Hadi takım. Hadi takım. Let's go. Ortaya dalalım mı? Oraya dalarsak ne olur acaba? Ben şunları alıp gitmek istiyorum. Daha kaçalım. Takım arkadaşımız yok edilmiş. Takım arkadaşlarımızın yanına gidelim. Ne durumdasın? Babyciğim, iyi misin? İyi iyi, ben de iyiyim, gel. Böyle bir yakalım. Aa, bitti. <laughs> Son adammış o. Takımda kimse kill almamış. Tek bir kill'le birinci olduk. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Hiç böyle bir şey <laughs> gördünüz mü? Bir kill'le birinci olduk. Ha. 1800'de yeni kupa. Güzel. Devam edelim. Caliente. Neredeyiz biz? Gel gel. Lan buraya gelin lan. Abi buraya gelmesi olmaz ki ama ya. Bunu şöyle arada fıtlatsak nasıl olur? Fıtlatamadık. Ne yapmış? Arada kalmak istemiyorum. Adamın 7 canı var. Çok sıkıntı. Takım arkadaşımız yok edildi. Adamlar 9, biz 2 güçle ne yapacaksak. Bunlarla savaşalım, ne yapalım. Zaten birinci olamayacağız. İkinci olmayı oynayalım. Tek amacımız ikincilik bu maç. Zaten ikinci olduk. Birinci olamayız, adamlar çok güçlü. Adamlar 12 güç. Biz 3 gücüz. Demece baksana, bitti. Adamlar 15 güç. Ya ama neden? Çünkü ben takım arkadaşlarım buraya çıkmak istedim. Buradakileri yani almadan birinci olamıyorsun. Adamlar 16 güç, sen 3 güçsün. Nasıl kazanacaksın ki? Adam sana bir tane piu yapıyor. Neyse, bu da galibiyet sayılıyor. Sıkıntı yok.
Devam. Bir el daha atayım, sonra farklı karakterlere geçebiliriz. Muy caliente. Neredeyim ben? Daha üstteyim. Bu adamlar tehlikeli.
Muy caliente.
Muy caliente, mecbur şunu alacağız. Benden ol. Bunu da alalım. Ha ben nasıl... <laughs> Neyse. Ne yapıyorsun Colt'cum? Neden bana destek olmuyorsun? 8 enerjisi var. Tüm enerjileri bana toplamış oldu.
Muy caliente.
O caliente. Biraz enerji. Ha bunlar 10 enerji. İyi, belki takım arkadaşlarım taşır. Ben şöyle takılayım etrafta. Al enerjileri abi. Şöyle şunu yakalım uzaktan. Güzel yaktık. Şöyle çaprazdan yaksak. Onu da öldürdük. Güzel. Herhalde birinci oluruz. 14 enerjileri var yani. Bunu yakalım. Benim de 8 enerjim oldu. Bunların çok enerjisi var. Kenji'yi de aradan ayıklayalım. Al onu da. 19 enerjiyle kaybedemezler. İmkanı yok yani. Vurdukları ölecek. Şöyle bir ulti tutalım. Şöyle ulti atalım. Yansın o bir. Şundan alayına. Kim varsa ben ölmüş olabilirim. Aa, biraz kötü oldu.
You want to play
Benim canımın da olması lazım.
You burnt.
Şu enerjiyi alabilir miyiz? Güzel. Bunu da hallettik. 18 enerjim oldu. Bunlara da saldıralım. Ha bitti ya. Hep birinci oluruz. Kaç kaldı kazanma serimiz ya?
Who's famous now?
11 kazanma serisi. Güzel. Tüt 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 tüt. Yeni ödülümüz gelmiş. Al. Battle Pass'e ilerledik mi hiç? Battle Pass ilerleyememişiz. Daha güzel altınlar var burada. Mücevher altın. Tamam. Devam edelim kaybedene kadar. Hangisi? Şu daha iyi ya. Daha zevkli. Muy caliente.
Deret deret deret. Aha aha.
I'm still on fire over here. Fuego!
Bakalım. Mehmet Efe'ciğim ne yapıyorsun?
You want to play the blame game?
Nereye gitti lan bu adam? <laughs> Ha, inanılmaz. Adamı kaybettik. Aa, Mehmet Efe. Mehmet Efe dur bakalım. Adam 7 enerjisi oldu. Ah onu vursam tüm enerji bizdeydi ya. Bu maç zor kazanırız da ikinci olmaya çalışalım. Merhaba. Ben de doğuyorum bekle.
Wow, feel so much heat.
Ha, olacak iş değil de. Bakalım ikinci oluruz belki. Öf, açalım şöyle. Ama yani çok yaklaşırsan da yakarım canını.
Don't make me heat up.
Kaç lan kaç. Bu el çok kötü gidiyor. Kaçabilecek mi? Kaçamayacak büyük ihtimal. İyi kaçıyor. Biz hiç enerjisiz hiçbir şey yapamayız bu takımla da. Belki karambolde falan 3 saniye 2 1 doğuyorum. Merhaba biz geldik. Şunları öldürsek bari.
Feel the heat.
Nereye saldırıyorum lan? Lan oğlum nereye saldırıyorum?
This is fine.
Evet. Kedi üzerime zıpladı. 3 takım var. Mehmet Efe kaç Mehmet Efe? Kaç Mehmet Efe? Üçüncü olduk. Galibiyet serimiz bitti. Yine galibiyet serisi mi sayıyor? Maç kötü oynadık yani. Ay yanlışlıkla tekrar oynaya bastım. Çıkacaktım aslında. Neyse belli artık. Caliente. Ronaldo.
This is lit. Time to hibernate.
Neden benimle değilsiniz arkadaşlar? Ronaldo kaç Ronaldo? Aha, direkt dördüncü oldu. Anla ki bunu görmediniz. Bunu görmeden çıkmak istiyordum. Galibiyet serimiz de gitti. İyi, sıkıntı yok.
Wow, so much heat.
Şimdi ne oynayalım? Başka karakter oynayalım mı ya? Denesek. Ne oynamadık mesela? Mesela bunları hiç oynamadım. Karakterleri hiç bile oynamadım. Kusmuş. Ama yine de Amber oynayalım. Amber iyidir. Bir galibiyet serisi yapalım. Ya da şu modu oynayalım. Mukkaliente.
Faker Paker 655.
I'm still on fire over here.
Neydi bu? Aa, bu iğrenç mod. Adam aldı çıktı.
Your flame
Güzel.
Feel the heat. Guess I'm famous now. Apply cold water to that burn. No, seriously, get a check.
Vurmadım ya. Base'lerine kaçırdım. Ne yapıyor? El Primo. Üzerim seni El Primo. Öyle üzerime zıplayamazsın. Öyle bir ulti atsak şuraya. Usta yandı.
Burn Voyage.
Onların base'ine vurdum baya. Ama adamlar çok orduyla geliyor. Base'imiz sıkıntı, bir dahakine çok şey alacaklar ya. Böyle kazanamayız.
Ignite this! Who's flamous now? Your flame
Adamlar orduyla geliyor. Ama sana dayansak kazanırız. Sanırım kazandık.
Rain down?
El Primo ile gelişine bir cızbız edelim. <laughs> Bu sefer bayağı fazla vurmuşum tahminime göre. 79.000. Tek başıma taşımışım maçı ya. 9 kill 79.000.
Who's flamous now? And the burning
Ne yapalım? Bir tane zevk modu oynayalım. Çıkalım. Ne oynayalım? Futbol oynayalım ya. Futbol. Nerede futbol? Futbol, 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 futbol. Hadi. Penaltı atışı. Son oyunumuz olsun da.
Kare pantolon.
Wow, so much heat. Feel the heat.
Gelişine yaktım bunları.
Geology rocks. I'm on fire. I'm actually on fire.
Kötü duruyor ama. Aa, bizimki alıp gol atmış. Ben oyalıyordum adamları ama. Güzel güzel. Hayt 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 hayt. O ne lan? Şöyle bir ulti bakalım şuraya.
Sick burn.
Bizimki gidiyor gol atmaya ama atamaz. Öyle bir ulti bakalım. Canım dolmuyor ki ya. At topu at. Hayır. Sıkıntı durum.
I will
Adam beni bizim kalede kesti. Topa bakın topa. Onu bırakın. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, toplarız. Şarjörüm bir dolsun. Çıkıp tararım bunu. Ha bir yönle. Ne tararım? Ben daha iyi tararım, haberin olsun.
I will remember.
Ah be, o da taradı. Yeri vurdu gerçi ama. Bizimki gol atmaya gidiyor herhalde ama atacağını sanmıyorum. Yani.
Does anyone have a fire extinguisher?
Şimdi güzel bir ulti lazım bize. Bu taraftan mı geliyor? Buraya bir yakayım ben.
Feel the heat. Time to hibernate.
Tamam, o da beni öldürdü ama. Bizimki topu uzaklaştırsa sıkıntı yok. Doğabilirsem sıkıntı yok.
I'm still on fire over here.
Ama gol yemeyiz ya bu süre zaten. Hala orada mı lan robot? <laughs> Güzel. Yine 63 bin vurmuşuz. Bu adam da iyi oynuyordu da.
Finally! 15 minutes.
Düşük kupa mı? Niye düşük kupa lan?
Does anyone have a fire extinguisher?
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna gelelim. Ama şunları açalım. Super Rare. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız bayağı işimize geliyor. Teşekkür ederim. Bay bay.